Herkese merhaba, umarım iyisinizdir.
Cambuhan yürüyüş rotasına geldik. Burası hepsini yürürsen dokuz kilometre.
Öncelikle hatırlatmak isterim ki kanalıma abone olup yorum ve beğeni yaparsan çok sevinirim. Ayrıca bildirimleri de açarsan yüklediğim videolardan ilk önce senin haberin olur.
Ortalama iki üç saatte yürünebiliyormuş. Etrafta şöyle.
Bu yürüyüş rotasında pirinç tarlalarının arasından da geçeceğiz. Buranın ana yürüyüş rotası iki kilometre ancak biz yolu uzatıp her yeri gezdik.
Cambuhan e, Ubud bölgesinde bir yürüyüş rotası. Sınar diyor buradan giderseniz. Herkese merhaba tekrardan. O yediğiniz pirinçler nereden ne şekilde geliyor? Size onları göstereceğim. Biraz daha edindiğim bilgileri aktaracağım. Şu akan kanal UNESCO'nun koruma altına aldığı en eski kanallardan. Kanallara giden yerlere bu gölden besleniyor. O yüzden bu gölü su ve göller tanrıçası e, Devi'ye adamışlar.
Pura Ulun Danu Tapınağı burası. Göl de Bratan Gölü. Bunu başka bir videoda anlatacağım size.
Biri şuralarda, şöyle geçelim. Pirinç tarlaları. Şuralar pirinç tarlaları.
Ekilen pirinçler ortalama altı ay içerisinde olgunluğa ulaşıyor ve daha sonrasında elle ya da makinayla kesilen bu yapraklar kurutuluyor. Sonrasında tekrardan pirinçler ayıklanıyor ve bu tarlalardan sofralarımıza iletiliyor.
Tarlaları. Bir tarlada e, yılda iki kere hasat oluyormuş. Ve mesela bir tarlaya çok su gitmesi gerekiyorsa şöyle buraları kapatıyorlar ya da açıyorlar.
O suyun e, miktarı ne kadar gerekliyse ona göre tarlalara yönlendiriyorlarmış. Bu şekilde pirinçler elde ediliyormuş. Yani
Tabağımızda bıraktığımız pirinçler ağlamasın diye görün istedim yani.
çok da güzel bir yol. Bu kanallar işte buralar. Ee, kimin ne kadar neye, hangi tarlanın ihtiyacı varsa, e, ne kadar da ihtiyacı varsa o kanalları kapatıp aa yoga.
Diğer taraftan ver. Tekrar dört nefes al.
Her yerde yoga. Yoga everywhere. Ee, Bali'de olunca böyle olabiliyor tabii. Her yerden yoga çıkıyor. Yine bir motosiklet arkadaş. Aa, bizdeki ada köpek aranıyor ilanı. Burada kedi köpek de var. Köpekler birazcık sanki bodur kalmış gibiler ama öyle hiç iri bir köpek görmedim. Hepsi yere yakın. Gel şuna bak. Hadi şekildeler. Ay ama yani gerçekten de güzel. Yine burada adak sunak her yerde olduğu gibi.
Hindu Balililer tanrılara, doğa ruhlarına ve atalarına şükranlarını sunmak için küçük el yapımı Hindistan cevizi yapraklarından hazırladıkları sepetlerin içine renkli çiçekler, pirinç, tütsü, bisküvi veya meyve koyup tanrılarına sunuyorlar. Bu sunaklara Canang Sari deniyor. Çanak Hindistan cevizi, sari ise özlü şey anlamını taşıyor. Bunları günde üç defa yapıyorlar. Bali'de adak sunakları yani Canang Sariler günlük yaşamın ayrılmaz bir parçası. Ve özel günlerde, dini bayramlarda adaklar daha sık ve büyük sunuluyor. Tekrardan konumuza dönecek olursak da
O pirinç tarlaları da private diyor gerçi ama.
umarım ilgini çeken bir video olmuştur. Daha fazla muhteva için yorum yapıp beğeni atmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.